Beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan küçük yap bunları. Alo, katiyen. Ya susam fikrini doğru sosa veren abicim. Adamlar geçen gün geldi, diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç bakalım hazır. İki bin tane hazır olacak. Sabah sen de iki bin tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar can canlı olmamış. Topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları? Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok. Amirim biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk siz geldiniz abi. Al şunları, şunu alın. Ne oluyor ya? Beyefendi, taklit zorunda bozuk veya beyazlamıyor musun? Eritim şart. <laughs> Kardeşim, bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana çıkarın. hadi. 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 hadi.